Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle takipçilerimizden gelen e, bir tane sürpriz paket açacağız. Şunları göstereceğim. Arkadaşlar ve en önemlisi videoya başlamadan önce like atın. Bugün yanımda Kuzey var. O zaman hadi hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar bu takipçilerimizden gelen bir paket. Bu arada arkadaşlar biraz sonra markete gideceğiz. Market videosu geliyor. Takipçimiz çok izlemişti. Hemen bunu arkadaşlar bakın böyle ha böyle şişirdik.
Adı Evrim dedi.
Patlatamıyoruz çok bunlarla. Şimdi arkadaşlar burada gerçekten çok güzel şişiriyor. Hemen bunları açacağım. Ne yazıyor? Burada great yazıyor. Şöyle ters gösteriyor aslında kamerada, değil mi? Tamam ama bazı kameralarda ters gösteriyor yaz.
Yo. Yo ters göstermiyor.
Biliyorum ya, hayır yazıyı ters gösteriyor. Burada hi yazıyor. Bir lol var. Çok güzel. Hangi takipçimiz gönderdi? Bizi çok çok iyi tanıyor. Bir tane böyle. Arkadaşlar bu arada sorularınızı yorumlara yazın. Hep diyorum. Yoksa biz kendi soru cevap videomuzu yapacağız. Bir tane de böyle hamster var yanında çileğiyle birlikte. Şunları şuraya koyayım.
Dur bir daha göster. Yo göster.
Çok tatlı. The Great yazısını tekrar gösterir misin? Arkadaşlar.
Aa, like gibi bakın. El işareti like gibi.
Like butonu bu arada hemen like.
Hayır onu demiyordum, onu demiyordum. Şu yeşil like gibi böyle.
Evet zaten like işareti. Bu arada like atmayı da unutmayın. Bu arada bunları da göstereceğim. Şunlar şöyle. Bunları gösterir misin? Bunlar böyle şeylere takılıyor.
Ayrı aç Öykü.
Evet böyle. İnternetten böyle bir sonraki videomda göstereceğim. Bunları için böyle küçük çok güzeller gerçekten unicorn'u. Bir sonraki videomda göstereceğim arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Like atın.
Abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı.
Sorularınızı yazın. Ee, sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.